Kanka saatlerdir yoldayız ama bir varamadık ya.
Evet.
Aa kanka vardık baksana. Hele şükür, çok sıkılmış.
Aa, geldik.
Çok sıkılmıştım kanka ben de ya. Kanka ben bayağı bir üşüdüm.
Ben de hem de üşüdüm ben.
Aynen ateşi de yakmışlar, çok iyi. Ben de bayağı bir üşümüştüm. Isınalım bir. Çok iyi olur abi ya.
Ben de donut yiyeyim, acıkmıştım yolda çok.
Ben de. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Hmm, tadı da çok güzel.
Kanka akşam da oldu ya, benim de çok uykum var.
Benim de.
Bence bir uyuyalım, sabahleyin yine bir şeyler yaparız kanka. Hadi hadi iyi geceler.
Evet. İyi geceler.
Nyam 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 nyam.
Kanka bir ses duydun mu?
Kanka ben de duyuyorum da hayvandır ya. Korkma, bir şey olmaz. Ateşimiz yanıyor zaten hayvansa. Ya. Of ya, karnım ağrıyor. Acaba birazcık daha mı yemek yesem gidip ya? Aynen bir kalkayım.
Evet.
Ah. Kanka hadi kalk da birazcık daha yemek yiyelim Allah. Benim de karnım daha doymamış. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Ben hamburger yiyeyim.
Hop dur şundan nom nom nom. Heh, bitti benim donatım. Oh be. Kanka birazcık A T V'ye binelim mi?
Olur.
Hadi atla arkaya kanka. Birazcık bir gezelim.
Gel.
Kanka. Sen de benim gördüğüm şeyi görüyor musun?
Efendim.
Orada sanki ben bir şey gördüm. Gidip bakalım kanka.
Ben de.
Aa, ne orada bir şey mi var?
Evet bir şey ettim. Aa, hayalet kaç.
Allah! Bu ne? Kaç! Kaç!
Peşimizden geliyor.
Anne! Allah! Şehre kadar gelemez. Bir sürü insan yaşıyor orada.
Evet.
Kanka ya ben o kampı beş yüz lira verdim kalmak için. Bir daha gidip bakmamız gerekiyor bence.
Bence de.
Kim, hiç kimse kampı mahvedemez.
Hadi ya. Üf. Neydi o ya? Acaba biz hayal mi gördük?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
Geldik kampa tekrar. Sniper almıştım yanıma. Aa, orada bir şey mi var kanka bak. Aa kanka yeşil bir şey. Yeşil elma. Kanka yemek ister misin?
Bilmiyorum. Yesem mi? Yiyeyim mi?
Ben de kanka ya. Bir şey olursa hemen hastaneye gideriz. Onun bir de kafasına şu sniper'la sıkarım ya.
Tamam. Oh, tadı çok güzelmiş ya.
Aa, ben, acaba ben de mi yesem kanka? Kanka?
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Kanka ne oluyor?
Aa,
İyi misin kanka?
bilmiyorum. Aa.
Ne oldu ya sana? Nerede hayalet? Neredesin? Göster kendini.
Buradayım. İstersen vur.
Tabii ki de vuracağım.
<laughs>
Seni alçak herif. Ha, tak. Ne ölmüyor bu?
Ben zaten ölmüşüm. Neden öleyim? <laughs>
Ama nasıl? Ama nasıl? Olamaz. Aa, kaç.
Gel buraya.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. iki üç bölüm olabilir.
Çünkü o çok uzun.
Evet arkadaşlar yani bu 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 oyun bu videoyu bir gün yani bayağı bir uzun olurdu. yirmi sekiz dakika olabilirdi arkadaşlar. Arkadaşlar yoksa arkadaşlar bunun e, tamamını çekecektik arkadaşlar. Eğer bir üç like gelirse arkadaşlar.
Zaten zaten biz bundan bir dört şey çekeriz. Bu zaten daha başlangıç, fazla aksiyonlu olmadı. Diğer zaman diğer bölümler e, de e, çok aksiyonlu olabilir.
Evet arkadaşlar hayaletin.
Like'tan fazlasını atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar bu arada ilaçlar nasıl öyle havada uçuyordu diye sorabilirsiniz. Çete geldiğinizde bakın herkes A F K.
A F K yazıyorsunuz.
Evet, A F K yazdığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyorsunuz arkadaşlar. Böyle.
Hayalet ekip iş başında.
<coughs> Ölüyorum.
Hadi çılgın ekip, çılgın ekip.
Çılgın ekip bu sefer hayalet ekibi oldu.
Araba yok mu?
Araba yok bugün.
Çılgın ekip değil, ak. Abi bu sefer hayalet ekip.
Aynen bu sefer hayalet ekibi. Arkadaşlar beğenirsiniz. Ee, bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Biz sonuna kadar göstereceğiz arkadaşlar. Ee, üç dakika gelirse arkadaşlar ikinci bölüm gelecek. O zaman
Zaten başlangıç gide gide daha da fazla olacak yani. Like'lar o yüzden e, Daha, daha iyi çekerseniz daha hızlı yaparız. Hatta yarın, yarın belki e, bir işimiz bitti hemen çekebiliriz yani fazlasını atarsanız.
Evet arkadaşlar, o zaman kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar bu arada söylemeden geçemem. Bir video için arkadaşlar biz iki üç saat uğraşıyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığını verin.
Evet, ben de error vardı. Teşekkürler. Teşekkürler. Beyefendi teşekkürler.
Neyse o zaman arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atın diye adamsın efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. O zaman hoşça kalın. Bay bay. Aha, bay bay demeden önce arkadaşlar. Like atmayın, kafasını sıkarım vallahi ha. Böyle bam diye sıkarım o zaman.
Hayalet vuruşu bir de.
Hoşça kalın. Bay bay.